Bugün 21 Ocak 2025 Salı. Selamünaleyküm herkese, hayırlı günler. Köprüde çarpma yapıyorlar kalabalık bir şekilde. Bugün yemli istavritimiz bunlar. Bunlar yemli istavrit. Çapari alan yok pek fazla. İstavrit de pek fazla çıkmamış. Bugün istavrit hani yedi, niye böyle az ya?
Ne arıyor? Canavarlar içeride.
Ha. Saklanmışlar, gözükmüyor. Bugün durum bu şekilde.
Ben Mehmet karton getirdim. Burası da güzel.
Durum vaziyet bu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi dün bir 50 tane rahat palamut çıktı. Bugün de şu anda 4-5 tane Boğaz tarafına bakan taraftan çıktı. 4-5 tane Haliç'e bakan taraftan palamut çıktı. Çinekop, sarı kanat, ufaktan ufaktan ara ara alanlar.
Ha işte yok.
İstavrit yemli sabahtan akşama kadar bir kova dolduramadılar.
Taksim'de mi?
Yemli istavritlerimiz bunlar. Yine yemli. Bu ara kefalleri de tarttım. Önceki videoda da çektim. Daha yayına atmadım. Burada 3 kilo kefal vardı. Rus kefalı, Rus kefalı değilmiş. Yanlış bilgi. Rus kefalı olduğunu ayrıyetten söyleyeceğim. O kanatlarında renk farkı varmış Rus kefalının.
Durum vaziyet bu şekilde. Sağ olun. Görüşürüz. Yemli istavritimiz. Kolay gelsin usta, rast gelsin. Durum vaziyet bu şekilde. Bunlar da gemiler. Tur gemiler. <laughs> Burada sürekli tur gemileri gerçekleştiriliyor. 21 Ocak 2025. Gördüğünüz gibi tur gemileri.